Nasılmış? İyi miymiş?
İyiyim dedi.
Hadi gidelim. Ne yapacağımıza karar veririz.
Ben acaba Fikret Karakaya ile gidip konuşsam mı? Belki insafa gelir.
O insanlar konuşmaktan anlamaz Cevahir Hanım. Vicdan yok o insanlarda.
Cevahir, Zühre'nin yerini gerçekten bilmiyorsun değil mi?
Dedim ya gitti. Bilmiyorum.
Bak, öğrenecek olursanız ne olur bana haber verin. Zühre'yi alıp Karakayalara götüreyim. Oğlumuzu ancak öyle alabiliriz. Başka yolu yok bunun. Başka çaremiz yok. Zühre'yi vermezsek Seyit onların elinden alamayız.
Hadi ben kaçtım.
Ya Zekkar'a söylersem geldiğini?
Elimden onlarca adam geldi geçti benim. İnsan sarrafı oldum. Birinin suratına baktım mı seceresini okurum. Sen de bunu yapmazsın. Allah yardımcın olsun.
İbrahim! Aç şu kapıyı İbrahim! Bu yaptıklarını da sana ödetmezsem benim de adım Şerife değil. Aç! Geberteceğim ulan seni. Bana bunu nasıl yaparsın pis herif?
Ya Şerife bir de sen başlama.
Allah senin belanı versin.
Ya neden anlamak istemiyorsun? Seni buraya kapatmak zorundaydım.
Niye? Cevahir'le rahat rahat fingirdeş diye mi?
Ya koyun can derdinde, kasap et derdinde. Ne fingirdeşmesi? Salak salak konuşma.
Nerede o? Ha? Hala burada mı o?
Yok gitti.
İyi yapmış. Yoksa verirdim ayaklarını eline.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Sus! Sus, sakın konuşma. Bu yaptıklarını seni fitil fitil burnundan getireceğim. Sabahtan beri susuzluktan ağzım dilim kurudu. Çekil be!
Ulan ne basladım be. Çölde yürüsem kutup ayısına çarparım ha.
Günaydın.
Günaydın.
Uyumadınız mı hiç?
Nasıl uyuyayım? Uyku haram artık bana. Erdal Bey, Zühre'den haber var mı?
Yoksa siz nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Arar mı acaba?
Beni aramıştı.
Aa, ne zaman?
Dün.
E, ne dedi peki?
Sizleri merak ediyor. Haber almak istiyor tabii.
Zühre çok başka bir kız. Ama kaderi kötü. Tekrar arar mı acaba?
Arayacağını söylemişti.
Seyit'imin Karakayaların elinde olduğunu öğrense ardına bakmadan gider yanına.
Peki aradığında Seyit'in ellerinde olduğunu söyleyeyim mi?
Omlet çok güzel olmuş.
Eline sağlık.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın kızım. Sen de bir sandalye çek, karnını doyur, bir şeyler ye.
Yok ben aç değilim, size afiyet olsun.
Niye yemedin?
Zühre.
Alo, Erdal abi. Günaydın abi, Seyitlerden haber var mı?
Cevahir Hanım burada Zühre. Geldi eve.
Oh, çok şükür. Nasıllar? Seyit'le Rüveyda yanında mı?
Rüveyda hala yok. Kayıp.
Ne? E, babasının yanındaydı. Cevahir anneyle Seyit onu almaya gitmişti.
Rüveyda hiç babasına gitmemiş.
Nasıl? E, babası burada gelin alın dedi.
Yalan söylemiş Seyit'e. Tuzak kurmuşlar.
Tuzak mı kurmuşlar?
Oraya gittiklerinde Zekkar ve adamları da oradaymış.
Erdal abi Seyit nerede?
Seyit.
Abi Seyit nerede? Söylesene. Nerede Seyit? Ellerinde mi yoksa?
Bir dakika bekle Zühre.
Zühre kızım,
Cevahir anne.
konuşmamız lazım.
Neden, ne oldu? Seyit nerede? Niye kimse bir şey söylemiyor?
Sen gel, anlatırım ben sana olanları.
Tamam geleyim. Nereye geleyim? Tamam bulurum. Ben hemen geliyorum.
Seyfi amcanın odası nerede? Onu hemen görmem lazım.
Ay sen de Seyfi amcayla kanka oldun vallahi ha.
Hadi hadi nerede? Önemli bir şey var, onu vermem lazım.
Şu merdivenlerden çık sağda.
Baba! Baba! Babamı gördünüz mü?
Yo.
Hay Allah. Yine kaçtı bu yaşlı bunak. Ay ne çekiyorum bu adamdan ben ya.
Nerededir ki Seyfi amca? Çok üzüldüm şimdi ben.
Cehennemin dibindedir. Hadi siz de işinizin başına çabuk. Al hadi sen de çabuk işinin başına dön.
Ben de gidiyorum.
Aman çok lazımdın sanki. Git. Çabuk hadi.
Aa, ah! Bu Seyfi amca için. Al. Bu da benim için. Eyvallah.
Allah kahretsin seni. Koşsanıza peşinden, ne bakıyorsunuz aval aval? Siz de gülmeyin şurada. Çabuk buraları toparlayın.
Allah'ım ne olur Seyit'e bir şey olmasın. Ne olur olmasın.
Umudunu yitirme güzel gözlü kız. Mucizeler senin kalbinin içinde.